Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle lezzetli mi lezzetli, lokum gibi yumuşacık pişen etiyle kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz etli mantar sote tarifi paylaşmak istiyorum. Bulgur pilavı, pirinç pilavı veya makarna ile servis edebileceğiniz, hatta tek başına bile bir ana yemek olarak muhteşem bir tarif. Sizler de deneyin, asla pişman olmayacaksınız. Şimdi dilerseniz hemen etli mantar sotemizin yapılışına geçelim. Isıttığımız tavaya dört yüz gram dana kuşbaşı eti alalım. Etler suyunu salıp çekinceye kadar önce yüksek ateşte, daha sonra kısık ateşte ara ara karıştırarak pişmeye bırakalım. Eğer etiniz pişmediyse biraz daha sıcak su ilave ederek pişirmeye devam edebilirsiniz. Daha sonra beş yemek kaşığı sıvı yağ, yemeklik doğranmış bir adet soğan, iki adet yeşil biber ve iki adet kırmızı biberi ilave edip ara ara karıştırarak orta ateşte kavuralım. Eğer sarımsak seviyorsanız bu aşamada bir iki diş sarımsak da ilave edebilirsiniz. Sebzelerin diriliği gidince bir yemek kaşığı domates salçası, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kimyon ve bir çay kaşığı kekiği ekleyerek birkaç dakika daha kavurmaya devam edelim. Mantarlı et soteye yakışacağını düşündüğünüz farklı baharat veya sebzeler varsa onları da ekleyerek yemeğinizi daha da lezzetlendirebilirsiniz. Ayrıca domates salçası yerine küp küp doğranmış bir veya iki adet domates de ilave edebilirsiniz. Tercih sizin. Bir su bardağı sıcak suyu da ekleyerek karıştıralım. Daha sonra doğranmış beş yüz gram kültür mantarını da ilave edip nazikçe karıştıralım. Burada eklemek istiyorum, mantarları limonlu su içerisinde bekletirseniz kararmalarını engellemiş olursunuz. Tavanın kapağını kapatalım. Orta ateşte mantarlar yumuşayıncaya kadar ara ara karıştırarak pişmeye bırakalım. Eğer etli mantar soteyi daha sulu seviyorsanız biraz daha sıcak su ilavesi yaparak pişirebilirsiniz. Yemeğimizin piştiğinden emin olduktan sonra bir tatlı kaşığı tuzu ilave ederek bir iki tur daha karıştıralım ve ardından ocağı kapatalım. Etli mantar soteyi üzerine isteğe bağlı kıyılmış maydanoz serperek servis edelim. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Mantar sotenizi dilerseniz tavuklu veya sade olarak da hazırlayabilirsiniz. Sizin için daha önceden hazırladığım mantar sote tariflerini videonun sonuna ekliyor olacağım. Eğer tarifi denerseniz Instagram'da Nefis Yemek Tarifleri sayfasını etiketleyerek paylaşabilirsiniz. Fotoğraflarınızı yine Nefis Yemek Tarifleri uygulamasında ilgili tarifin altına eklerseniz sizden sonra gelip deneyeceklere de fikir vermiş olursunuz. Videolu tariflerimi beğeniyor ve faydalı buluyorsanız ama henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni gelen tarifleri kaçırmamak için de zili tıklamayı unutmayın.
Vakit ayırıp videoyu sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.